Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Yeni bir seri açmayı düşündüm arkadaşlar. Yani hayatta kalma videoları, hardcore, skyblock, bed wars, parkur, mod tanıtımı, kışkırtma, troll gibi bir sürü videolar bu kanalda olacak arkadaşlar. Şimdi tabii ki de tek kişi çekim yapmayacağım. Bu bir ilk beş altı videoda tek başıma çekerim. Kalan videolarda tabii ki de iki üç kişi gelebilir. Şöyle ama arkadaşlar, haftalık belki bir video, belki iki video değişebilir. Ama en çok kötü şey klavye çok takılıyor. Mesela ben zıplama tuşuna basıyorum ya, çok erken geliyor. O yüzden çok sinir oluyorum ona. Şimdilik bir barınak yapacağım. Barınak yaptıktan sonra videoyu kapatını şey kapatırım. Yine Türkçeyi unuttum. bir, iki, üç, dört, tamam. Gel buraya. Bir tane kazma alayım da taştan şeylere geçelim. Lan bağırma lan kulağımın dibinde. Fare de kötü. Klavyenin üzerinden gideceğim. Bilgisayar alacağım arkadaşlar. Birkaç aylığına idare ederseniz daha iyisi gelecek. Kaç? yirmi tane yeter bize. Fırın, taş, kılınç, kazma, balta. Aynen yeter yeter. Hatta fırını boş ver hacı ya. Bak bir tane bundan. Oo, bir tane şundan. Bir tane de şundan. Hadi bir tane de şundan yapalım. Şimdi envanter düzenlemesi hemen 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 hemen. Sen git, sen git, sen de git. Sen de git, sen de git. Sen ikiye geliyorsun. Sen üçe, sen dörde. Bunları ayarlama şeklim kafama göre değil arkadaşlar. Ben buradan klavyeden seçiyorum ya, bana kolaylık olsun diye. Aklımda güzel bir ev var. Onu yapacağım. Ya küçük minnak bir şey, çok abartılı böyle yok, şato mato gibi bir şeyler yok. Bu sonları kesmiyorum. Ağaç maç dökülü, bak böyle böyle yere sopa düşüyor, çok sinir oluyorum ben. Evimiz böyle şeye, şeye karşı olsun lan.
C P S'm kaç görmüyorum ben şu an. Nerede yazıyor ki C P S? Yazmıyor ki. Arkadaşlar bakın bu kadar küçük olacak. Şu kadar bir şey olsa yeter bana. Tamam. on numara. Sen de kalkarsan. Sen git, sen git. Şimdi bu taraftan bana gelecek olanlar şu. Heh. Bu arada arkadaşlar skinimi göstereyim. Skinim bu şekilde. CreeperAdamc zaten anlamışsınızdır. Nere baksın? Denize mi açılsın? Bence de. Şöyle arkadaşlar çok küçük. Bakın. Şöyle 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 ağacı kesmek zorunda kalabiliriz. Bakayım. Aynen böyle. Lan. Lan ina vurulmuyor. İna. Aynen ina. Allah Allah. Ne oluyor lan? Lan burada Herobrine Herobrine yok değil mi? Arkadaşlar lütfen bekleyin. Ben birazdan geleceğim. Şş, düzelsin bir şunlar, geleceğim arkadaşlar. Evet, kontrol etmem lazım. Aynen. Oldu arkadaşlar, geldi, bir sorun yaşadı büyük ihtimalle Minecraft. Aynen oldu. Ev aha bu kadar arkadaşlar, küçücük. Ben öyle çok zaten bir şey saklayan birisi de değilim. Direkt ortalığa koyarım da. Ağacı büyük ihtimalle keseceğiz. Odun da lazım mı bileyim mi? Hemen gider bu.
Tak tak tak. Şöyle şöyle. Şöyle bunlar kalsın şimdi, gider bunlar. Gel bakayım. Barınağımız tamam arkadaşlar. Bir de kum mum yapıp. Evet. Doğayı doğa ekiyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi cam yapacağız arkadaşlar. Cam lazım. yirmi beş tane yeter de artar da bence. Ama şey lazım. Taş lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Sanki bana taş vardı diye hatırlıyorum ama neyse. Ahem. Ne oldu lan, o niye öldü? Şimdi buradan gereksizlerden gönderiyorum. Git git git. Git. Gel. Sen gel bir de arkadaşlar. yediye çekelim. Ah, craft table'ımız burada dursun arkadaşlar. Şimdi yapılan malzemeler. Bir tane ocak yapalım arkadaşlar. dört tane sandık. Yeter, dört tane sandık. Şuraya. Bir de nereye başka nereye koyabiliriz arkadaşlar? Tahmini şuraya koyayım. Bir de buraya. Bence hiçbir şey olmaz. Fırın. Evet, fırın şuraya. Aynen öyle. Bir an gaza geldim. Ne oldu lan bana? Şimdi şunu koyuyoruz arkadaşlar. Şu odunu koyuyoruz. Yeter mi yirmi beş tane pişirmeye? İmkanı yok. O zaman hemen hızlı bir şekilde yöntemlerime geçiyorum. Bunu buraya getiriyorsunuz arkadaşlar. Bakın ne kadar çok yakıt o kadar iyi. Getirip koydunuz arkadaşlar buraya. Ver bakayım on iki tane. Gazıklandık gibi sanki bir tık. Şimdi on iki tane şeyimiz var. Şimdi arkadaşlar gidip çöpleri atmak istiyorum. Çok çöp var üstünde. Çöp. Bu dursun. Çöp. Çöp.
Ne oldu kumumuz? Hadi ver bakayım şu beş taneyi. bir, iki, üç, dört. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, biz şeyi unuttuk. Kapıyı unuttuk. Hafiften de arkadaşlar gece oluyor. Hemen bir kapı yapmamız lazım. Gece zombilerle savaşabiliriz. Evet. Tak tak. Aynen öyle. Tam kapı dursun, kapıyı da yakarız. At şunu. Kaç tane? İki cam. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz. on dokuz cam. Bir cam eksik kalacak. Hemen onu da akşam olmadan. İlk önce şuraları bir... Hayır! Akşam olmadan gideyim hemen iki kum. Beni matematikte kimse yenemez arkadaşlar. En iyi dersim matematik. Şimdi zombiler gelebilir. Şu küçük yerleri kapatayım. Üstten giremezler zaten. Fare desen he hiç. Yeni bilgisayar alacağım ama azıcık sabredin arkadaşlar. Çok az. Şurayı kapat. Şurayı, şurayı. Son bir tane, son bir tane, son bir tane. Ver bakayım. Tamam, hiçbir şey girmedi. O ses kim yapıyor lan? Lan gir lan içeri. on tane nasıl kaldı lan? He lan. üç, on bir. Aynen doğru. Yo, yine eksik bence. Gel lan içeri. Arkadaşlar lan bunu içeri alacağım lan. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel bili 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 bili. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Hı. Al. Aha.
Sen en büyük kahpeliği sen bana yaptın. Bende kılıç var, ben niye uğraşıyorum ki? Lan gel lan, lan gel lan kapını. Gelme abi, gelme. Lan gel lan kapının önüne, gel lan. Gel lan. Lan gel lan. Lan gelin lan. Lan gel lan, lan gel lan, lan gel lan, gel gel. Gel gel gel. Sen kimsin Zafer Akçadağ'a karışıyorsunuz lan? Ya sizin ben pis leşinizi ne yapayım ya? At. Q Q. sekiz tane cam. Şu çubukları da koy. Şu iki, şu üç. on numara ev oldu. Aynen öyle. Bakın arkadaşlar, doğru hesaplamışım. Gördünüz mü? Şimdi bakıyoruz. Ne var buralarda? Oh my god. Lan lan lan. Uf. Çok pis vurdu lan. Ya sen git ya, sen ne yapmadın? Yok yok yok, geri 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 geri. Eve geri gel. Evet, kapanış yap. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.